Merhaba.
Karsu Hanım, buyurun Sıdıka Hanım sizi bekliyor.
Evet benim. Teşekkür ederim. Ay ama merdiven varmış ya. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Merhaba. Aslı Gül sizinle konuşmuş sanırım.
Evet, buyurun.
Ah, çok merdiven varmış burada da. <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, sağ olun. Çıkarayım mı ayakkabılarımı?
Hayır, hayır, buyurun.
Tamam peki.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sanırım artık Aslıgül olmayacakmış.
Evet maalesef.
Haber verdi. Bora Bey'in odası alt katta. Ne ikram edeyim size?
Bir şey almayacağım, çok mersi.
Size bahçemizden topladığımız ıhlamurlardan demledim.
Ay niye zahmet ettiniz? Şunu şöyle koyayım. Ben onu şimdi alayım şöyle.
Afiyet olsun. Bora Bey, üniversiteden arkadaşlarıyla birkaç sene önce teknede çekilmişti.
Hmm. Çok eğlenmişler belli.
Siz tanımıyorsunuz. Ama o, ben çocukluğunu bildiğim için rahatça konuşuyorum. Hayat doludur, çok özel biridir. Esprilidir, eğlencelidir.
<laughs> Biz aynı kişiden mi bahsediyoruz, emin misiniz?
Tabii ki eminim. Hayatını Londra'da kurmuştu. Sporcudur. Evini aldı, düzenini kurdu. Gelin görün ki talihsiz bir olay yaşandı. Abisi ani bir kalp krizinden vefat edince işin bütün yükü Bora Bey'e kaldı.
Ay hiç bilmiyordum. Yazık, başı sağ olsun.
O da hayallerini bir kenara attı, işin başına geçti.
Hiç bilmiyordum. Çok üzüldüm.
Neyse ben çok fazla konuştum.
Yok.
Afiyet olsun size.
Sağ olun, elinize sağlık. Yazık. Ee,